Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim.
Kesim panoları gelmiş yeni. Yeni olduğu için fiyat koymamışlar. Bunları da size göstereyim. Bak gayet de güzel. Bak şu piknik örtüleri de 139 liradan 100 liraya inmiş. Bu inen şeyleri de söyleyeyim size. Şu iki pompalı termos 300 liradan 199 liraya inmiş bunlar.
Bak şurada inen şeyler var, gel.
Gel onları söyleyelim.
24 parça yemek takımı Kütahya porseleninin 1200 liradan 995 liraya düşmüş.
Çok güzel indirimler olmuş şokta. Onun için sizlere bunları göstermek istiyoruz.
Şunlar var.
Bak bunlarda da indirim yapmışlar. Şu saklama kaplarında 17 santim bayağı büyük. 59 liradan 50 liraya indirmişler bunu. Bak bunu da indirimde.
O değil, şu altındaki.
Ha, altındaki mi?
50 liradan 35 liraya düşmüş.
Tamam, onu da göstereyim ben size. Bak şöyle.
14 santimmiş.
Bayağı da büyük. Bak şunlarda da indirim var. Şunlarda.
12 santim 30 liradan 22 liraya düşmüş.
Bak bunların hepsi indirime girmiş. Bunları kaçırmayın arkadaşlar, size hemen gösteriyoruz. Bak şunlar var.
On değil o.
Ha, o değil.
Biberon seti diyor.
Biberon seti. Bakayım.
O evet.
Bak
159 liradan 105 liraya düşmüş.
bu da indirimde. İhtiyacınız varsa gelip alın bunları.
Bak şurada bambu sunum tabaklı çift gitarlı, pardon değil. Baharatlık 5 gözlü 50 liradan 25 liraya düşmüş.
Şu değil mi?
Evet.
Bak bu da indirimde. Zaten bunu size kaç kere göstermiştim şu ürün. Gene görmeyenler varsa gene tekrardan göstereyim. Herkes görmüyor.
İndirimde.
İndirimde bayağı.
Şu onların fiyatı yazmıyor ya.
Şu hangisi yazıyor? Cam yağlık.
O da yok.
30 liradan 19 liraya inmiş.
Şunları söyleyelim.
Onları hemen almışlar. Mesela bunlar.
80 liradan 65 liraya düşmüş.
Bak bunlar kaç cc'ymiş? 1040 cc. Bak şunlarda da indirim var. 109 liradan 85 liraya inmiş bu. 1005 bayağı da büyük bir, yani ölçüleri büyük.
1520 cc.
Şu cam yağlıklar da indirime girmiş arkadaşlar. Şu 19 liradan 14 liraya inmiş. Şu klips kapaklı cam şişede 89 liradan 59 liraya inmiş. Baksana koca şişe kaç litre bu?
1 litre.
Evet bayağı da büyük yani.
Güzel indirim olmuş bunlarda. Bak şunlarda da indirim var.
Sürahi setinde de indirim var.
Bak bunlar 69 liradan 50 liraya inmiş. İçinde bardakları da dahil 4 adet bardağı var.
Hı hı.
Şu beyazlar var aynı şekilde.
Şu mini buzluklar da 32 liradan 20 liraya düşmüş.
Bak ne güzel indirim yapmışlar. Vallahi bayıldım bunlara. Çok güzel indirimler olmuş. Şöyle
O değil. Bunların fiyatı yok.
şu var. Yok mu?
Bak şu matara indirimde.
Hangisi? Şu mu?
Evet. Hayır şu şu.
Bak ha. 199 liradan şu galiba.
Hayır bu değil ya. Bu bu.
Bu mesela 199 liradan 149 liraya inmiş.
Aynen.
Bu bayağı da büyük bir matara. Bunlar da indirimde. Bayağı güzel indirimler olmuş.
Şu kahve makinesi de indirimde.
Ha,
1200'den 1100'e düşmüş.
hem de Okka'nın kahve makinesi.
Arzum'un aynen.
He, Arzum'un mu? Tamam, Arzum'un. Şöyle bir bakalım nasılmış. Açmışlar zaten. Şöyle bir göstereyim size. Şuradan bak şöyle. Şöyle bir makine bak. Ne güzelmiş. Ben de merak ettim. O yüzden açtım. Koltuk örtüsü var. Bunlar da yeni gelmiş. Bunların 170'e 210 ölçüleri 149 liraymış bunlar da. Bak gayet de güzel. Şunlar var. Piknik örtüsü çantalı. 169 liraymış bunlar. Bak bunlar da yeni gelmiş. Piknik örtüsüymüş bunlar. Şu seyahat boyun yastığı var. 129 liraymış bunlar. Şöyle açığı da var bak orada. Şu sandalye minderleri var. 44,95. Ne güzelmiş bunlar da. Şöyle iki renk. Bir de gri rengi de var. Yastık kılıfları var. 79,95. Şöyle size göstereyim renklerini de. Hepsi aynı renk sanırım. Şöyle. Başka ne var? Şurada.
Kadın düğmeli pijama 350 liraymış bunlarda.
Bak şöyle.
Ha bu çocuk pijama takımı 199 lira.
Ha, bu çocuk pijaması. Bir de şöyle büyükler de var ama. Bak şunlar da bayan. Şunlar diyor. Bak şunlar. Şunlar. Göstereyim. Bayağı güzelmiş bunlar. Baksana.
Evet.
Şöyle. Bak bir de bunun altı da var.
Güzelmiş.
Bence de güzel.
Şöyle farklı renkleri de var bak.
Evet evet. Kareli.
Kareli, ekoseli.
Ekoseli. Güzelmiş bunlar.
Bunların fiyatı 350 liraymış.
Güzel ama. Şöyle tekrar katlayayım. Kullanayım.
Şunlar var. Dur. Düğmeliler.
Tamam. Bir de onlara bakalım.
Bunlar da 350 liraymış. Şöyle göstereyim.
Bunlar da güzel.
Bak bunlar ne kadar güzel ya.
Evet evet, alınabilir aslında.
Ama %68 polyester, %28 pamuk, %4 de elastanmış.
Tabii canım, o öyle yani.
Hı hı.
Yoksa o kadar uyguna vermezler.
Bak şu terlikler var.
Bak bu terlikleri de söyleyelim. Kadın terlik 99 liraymış bak şunlar. Şöyle gösterelim. Şunlar var bak siyahı. Şunlar da güzelmiş baksana. Bu siyah.
O 90 lira. 89 lira. Rugan.
Ben bunu çok beğendim. Çok güzel bunlar. Şöyle.
<clears throat>
Şöyle şunlara bakalım. Bunlar da 139 liraymış.
Bunlar güzel yazlık için. Bak. Şöyle renkleri var. Aynıymış ya. Şu kırmızıları var. Bir de şu kavun içiler var. Bayağı güzel.
Şu aşağıdakiler de 139 liraymış. Bunların fiyatını bulamamıştık.
Ay bunlar çok güzel.
Burada var.
Hı hı, burada var. Zaten fiyat oldu mu güzel oluyor. Fiyat olmadı mı olmuyor.
O da 129 lira elindeki.
Bu 129.
Hı hı.
Şunları beğendim ben. Bak şu morlar da var. Ayağıma olursa alacağım bunlardan. Şunlar hoşuma gitti.
Şunlara bakalım. Lüks tavşan matara 129 liraymış.
Ne güzelmiş bunlar. Bak çok tatlılar. Ay aynısını aldım ben de. Şöyle.
Şu tombul sporcu matara var. Bu da çok güzel. Bunu da ilk defa görüyorum. Yeni gelmiş. 159 lira.
Bak.
1.2 litre.
Onun şöyle farklı rengi de var. Askılı kamp mataraları var. 159 liraymış bunlar.
Biz bunun daha önce yeşilini göstermiştik. Burada mavisi.
Evet bak şurada şeyi de var, askısı içinde.
Ahşap.
Basamak var. Bu da 379 lira. Şurada bak kutunun içinde.
O da piknik çantasıymış. Termos 129 lira.
Tamam bu da evet şöyle onu da söyledik. Şurada güneşlik var.
Şey değil mi? Güneşlik.
Bak arabalara ne kadar lazım bu. 39 lira.
40 liraymış.
Ön cam güneşlik. Güzel ama bunlar.
Katlanır badya var 10 litre. Bu da 109 liraymış.
Evet şöyle bir bakalım mı nasılmış büyüklüğü. Şöyle bak. Yıkayacaksınız tabii bunu, toz olmuş biraz.
Hı hı.
Şu köşeler ne kadar? Köşe şey.
129 lira banyo köşe rafları.
Şöyle çıkmıyor onlar da. Dur bakayım.
Çıkaramadım evet.
Çıkar da. Biraz şey koy. Şuradan çek bak görünmüyor. Kaç katlı? 3 katlı. Elfirey var. 5 litre.
Simba'nın.
1999 lira. Şunu söyleyelim. Tablet mop seti 249 lira bak şu. Şu var termos 1,9 litre 329 lira. Bunu daha önce de size göstermiştik. Burada da bulduk.
Buzluk var. Bunlar çok tatlı. 160'lı 32.95'miş bunlar. Bir de şunlar var. 32 hazneli silikon buzluk.
Silikon bulduk.
Bu da 99 liraymış. Bak bu da yeni gelmiş.
Şunları gösterdim mi? Şunları da göster yanındakiler.
27.95.
Ha, onlar da güzel. Onları hiç göstermedik daha önce. Hatırlamıyorum. Bulaşıklık gelmiş ama bunun fiyatını bulamadık. Bak böyle ne kadar güzel.
Tencere kapaklığı gibi bir şey.
Ha, hiç yerde kaplamaz. Şuradan doğru sular süzülür gider.
Gider.
Tencere kapağı 69,95'miş bu. Sonra şu cezveleri söyleyeyim. Çelik cezve 79,95. Bak bunlar bir bu şekilde. Bir de şunları söyleyelim.
Aynı.
Aynı mı? Ha, aynı.
Evet.
Şunlar var. Sos tavaları 89,95. Bir de sahan var 20 santim 139 liraymış. Şöyle Galaxy'nin bir modeli, Cem'in. Cem marka.
Şöyle rengini de göstereyim. Soslukların rengi de şu şekilde.
Evet. Payetli elbiseli bebek var. 99,95. Şurada şey var.
Bebek tekli ne?
O değil bence onun fiyatı ya.
O değil mi?
Şunu söyleyelim. Köpek bakım seti 80 lira.
Şu mu?
Evet.
Tamam. Şunu söyle.
Şu arabalar 70 lira.
Bak bu arabalar çok güzel. Şunlar 69 lira. Şunlar 39 lira. Şöyle gösterelim bak, 69 liraymış şunlar. Ne güzel şeyler var burada, oyuncaklar. Şu var 59 lira.
İş makineleri.
Şu var 79 lira. İş araçları. Başka ne var?
Şu var.
Heh, bunun fiyatı neymiş?
100 lira.
100 lira. Bayağı.
Ay şu çok tatlı.
300.
Barbie bebek doktor diyordur.
Şu altındaki.
400 lira.
Bak şu güzelmiş. Şunu söyle bir de.
Sevimli köpek balığı 349 liraymış.
Bu da çok güzelmiş. Baksana. İnsanın çocuk odası var. Vallahi. Ne güzel oyuncaklar var. Bu da 69,95. Bu şekilde.
Şunu da söyleyelim, 149 lira.
Evet. Çok güzel böyle çiçek sulama şeyleri gelmiş. Bayıldım bunlara ama bunun fiyatını koymamışlar. Biz gene size gösterelim.
Renkleri de var baksana, çok güzel.
Baksana moru var, mavisi var. Şöyle şunlar var. Bunların da mı yok fiyatları?
Bakacağım şimdi. Şurada var fiyatlar ama.
Sen göster fiyatları. Onlar baksınlar belki daha iyi anlarlar yani.
Baksana var bence fiyatlar.
Var var.
Şunların renklerine bayıldım.
Çok güzel. Bak bunlar yeni gelmiş. Bunları da gösterelim size. Yani gelip fiyatlar var şurada. Çok siz anlarsınız. Şöyle yakınlaştırıp bakarsınız.
Bak mesela şu toprak 10 litre 22,5 liraymış.
Tamam, biz gene gördüklerimizi size söyleyelim. Şunlar ne kadar? Yapma çiçekler.
Onun fiyatı yok.
Bazılarında yok fiyat.
Hı hı.
Şöyle gösterelim. Bak bunlar yeni ürünlerden. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Yeni saksı. Bunları ben hiç görmedim daha evvel.
Evet yoktu.
Bak şunlar var. Buraya yeni yeni saksılar gelmiş. Haberiniz olsun. Bak model model. Şunlara bak şunlara.
Aa ne kadar güzel.
Şu çok güzel ya. Baksana. Harika. Bak. Model model her büyüklükte var.
Mikrofiber yorganlar gelmiş. Tek kişilik 275.
Şurada bak.
Yeni gelmiş bu da.
Bayağı da uygun. 275. Şöyle.
Şöyle bebek yorganı var. Bu da 145 liraymış.
Bebek yorganları da gelmiş. Yastık da var.
Disko dolgulu yastık var. O da 169 liraymış.
Bak bunlar yeni gelmiş.
Silikon mikro yastık da varmış. O da 70 liraymış ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Satılmış herhalde.
Satılmış, o yok burada. Bayağı uygun ama şey olarak güzel.
Bir kutu gelmiş şoka. Bak bu da çok güzel. Yeni gelen ürünlerden. Bunun fiyatını daha henüz koymamışlar ama yine de gösterelim. Eğer bulabilirsek yazacağız.
Flamingo desen lüks plaj sandalyesi var. 269 liraymış bu. Bak ne güzel. Şöyle tam yazlık bir.
Yazlık. Şöyle çekçekler gelmiş. Bunları söyleyebilirsin. 39,95. Bunlar da yeni.
Ha, bunlar güzelmiş ha.
40 santimmiş. Bayağı da büyük yani.
Bayağı da büyük. Bunlar da yeni. Bunlardan alabiliriz. Yumuşacık şöyle güzeldir bu.
Hı hı.
Şöyle şunlar var.
Şunlar da gene de bir raf.
Aa, onların fiyatı yazmıyor. Şey ya, raf işte. Dolap içi raf.
Bulursak biz şimdi şuralarda bazen gözümüze çarpıyor, söyleriz size.
Hı hı.
Ölçüleri böyle 46, 20, 14 santim. En büyük boy valiz 899 lira bunun fiyatı. Şöyle bayağı büyük. Orta boy var 799 lira. Şöyle bir tane de küçük boy var. Kabin boy 649 lira. Bak bayağı uygun bunların fiyatları.
Aa, bak şu da yeni gelmiş. Piknik çantası termoslu.
Tamam.
129 liraymış. Kaç litre?
Tamam, bu da
25, 30, 35 santimmiş.
bayağı güzel büyük. Bir tane gazlı ocak var. Buraya gelmiş. Kamp şeyi ocağı 399 lira. Bak şöyle modeli. Şu ne ki? Bunu bilmiyorum. Bu da bununla ilgili bir şey ama.
Herhalde üstüne koymuşlar, anlamadım çok.
Bunu ben de anlamadım. Eğer bilen varsa. Gazmış. Gaz karışımı mı diyor? Ne diyor anlamadım.
Bilen varsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Herhalde bunu içine koyuyorlar. Gazdan çalışıyor bu. Öyledir.
Şunlar da yeni.
Bak bunlar da yeni. Bunlar da ne kadarmış bunlar?
Matara Lüks 199 liraymış.
Aa, bunlar da yeni. Baksana. İyi ki geldik buraya. Bak ne güzel ürünler bulduk. Çok güzel. Çok ilginç bir şey buldum size. Papilya'nın bir ürünü.
Tavayım galiba, değil mi?
Tava. Bak şu tava. Şunu şuraya koyalım. Bir şey daha var burada. 3 parça bu. Dur. Bir de şöyle bir şey var. Allah Allah, ne ilginç değil mi?
Evet. Bak şöyle kutusunu da göstereceğim.
Kutusunu göstersene. Ben ilk defa görüyorum. Ha, bu şekilde işte kullanacaksınız.
Ha, kaçarolaymış anne onlar.
Ha, kaçarılı mı?
Bak şöyle.
Şöyle sap oluyor değil mi?
Ha ha, sap oluyor evet. Kamp içinmiş.
Ha, kamp için. Ha, şöyle şöyle.
Ha, böyle oluyor evet.
Allah Allah diyorum, bunlar ne?
Ama fiyatını bulamadık. Bulursak yazacağız.
Bak bak şunlar. Ne kadar güzel bak. Şu ufağını da göstereyim. 3 adet bak. Bu nedir bilemedim.
Matara.
Ha, matara mı bu?
159 lira askılı kamp matarası diye geçiyor.
Bak ne güzelmiş.
Ay ne kadar güzelmiş bu ya.
Bak şöyle askılı da boynuna asıyorum böyle.
Hı hı.
Ne güzelmiş.
Hep kamp ürünleri gelmiş ha.
Evet bak iyi ki geldik.
Bunların hepsi yeni arkadaşlar. Sizlere yepyeni çekiyoruz güncel. Tuşu gelmiş.
Evet evet.
Bu da 20 litreymiş. Fiyatını da yazmışlar üstüne. 249 liraymış. Bu da yeni gelen ürünlerden.
Bak bir tane de kamp baltası var. 249 liraymış şu. Hep böyle bunlar gelmiş.
Evet, o ne ya?
Bu da kamp çakmaklı.
Ha şey, ateşi şey yapmak için galiba.
Çakmak, ateş yakmak için çakmak.
Hı hı. 499 liraymış.
Şurada bir şey daha var. Bu ne?
1000 lira.
Mangal.
Katlanabilir mangal.
Onu da göster. Bak ne güzel ürünler gelmiş.
Şurada bir şey daha gördüm.
Dur, o da bir şey.
Piknik termosu 4,5 litre 279 lira.
Ha, şurada.
Var simli 55 lira. Bak bu da yeni.
Bu da yeni. Evet bak. Ne güzelmiş bunlar.
Gri ve yeşil rengi var. Bir tane de kamp matı gelmiş.
Çok güzel.
Bu da 199 liraymış şu.
Bunlar da güzel. Şöyle.
Güzel bir cam çay seti gelmiş. 6 kişilik 12 parça 200 liraymış bu.
Tamam, şuna bir bakalım. Nasılmış bakalım. Bak bunlar yeni gelmiş.
Hı hı.
Şöyle.
Şöyle. Ben sana göstereyim size. Şöyle.
Alayım.
Çok güzel baksana.
Bu şekilde.
Bambu sunum tabaklı çift çedarlı cam kupa var. Bunun fiyatı da
99,95.
şöyle bir bakalım. Bir saniye. Şöyle. Şuraya koyalım. Şöyle. Ne güzelmiş bak.
Evet, güzelmiş.
Şöyle göstereyim ayrıntılı bir şekilde.
Bir tane cam şekerlik var. Bu da yeni gelmiş.
Tamam, ona da bir bakalım.
59,95. Şöyle kapaklı cam şekerlik diye geçiyor. Bunu da gösterelim size açıp.
Şöyle koyayım da. Şöyle bir de buna bakalım. Şöyle. Güzelmiş ama bunlar ha.
Hı hı.
Bak şöyle. Ne güzel şekerlik. Bayıldım buna bak. Nostaljiymiş markası.
Evet, güzel.
Evet. Harika. Sürahi buldum. Bu da 200 lira.
200 lira. Bambu kapaklı yağlıkmış.
Yağlıkmış. Sürahi değilmiş.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım. Nasılmış? Bak şöyle. Ne güzelmiş. Bak şöyle. İçinde de şu tıpası var.
Hı, şöyle göster.
Şurasına tıpası.
Aynen şurasına takılıyor.
Hı hı. Şöyle bak. Klips kapaklı cam şişeler var. Bunlar da 89,95. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Hepsi bu gösterdiklerimiz. Hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Aynen. Şu Arzu Mokka Türk kahve makinesi var. Bu da 1200 liraymış.
Bak şöyle. Bir de şunu gösterelim. Şöyle bu neymiş?
Mısır patlatma kabı.
He, mısır patlatma kabı. 299 liraymış.
229.
Ha, 229 pardon, yanlış görmüşüm.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım. Bak bu da çok güzel bir ürün. Şöyle. Nasıl patlatılıyor bunda mısır? Vallahi merak ettim.
İşte ocağa koyuyorsun. Herhalde, bilmiyorum.
Pıt pıt şu kapağı da kapatıyorum. Değişik.
Paşa Bahçe saklama kabı yeşil kapaklı.
Bunlar da 99 lira 95 kuruş. Bak şöyle. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle gösterelim size. Bir de onun pembesi var. O da o 1040 cc'ymiş. Biraz daha küçüğü. 79,95 bunlar da. Hepsi bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Erkenden bulduk. Bizim şoka gelmiş bunlar.
Kurabiyelik ne kadarmış? 169 liraymış.
Şu mu?
Hı hı.
Dur bir bakalım ona da. Şöyle çıkartayım. Şöyle bakalım.
Tutayım.
Tut sen şunu, elinden düşürme. Şu. Ha, şöyle.
Bu şekilde.
Hı. Bak şöyle sizlerin daha iyi görebilmesi için tek tek çıkartıp kutudan gösteriyoruz.
Şöyle bir Ahmet'in yoğurt süzme kabı varmış. Bu da 400 liraymış.
Bak buna bir bakalım. Bu da yeni ürünlerden. Böyle yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bakalım. Nasılmış? Ben de merak ettim doğrusu. Şöyle bak.
Hı, alayım şöyle.
Şöyle bunu al. Bunun bir de altı var.
Şöyle.
Ha şey anladım tamam. Şöyle içine mi koyacağım?
Şöyle. Hı, bırak bakayım.
Koydum.
Şöyle bak.
Tutayım.
Ha, ne güzelmiş.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle Bernardo kahvaltı takımı var. 9 parçaymış. 499 lira bunlar. Bunlar bantlı. Şöyle gösterelim. 9 parça. Şunlar var. 13 parça.
Kahvaltılık.
Kahvaltı takımı 2 kişilik diyor. 409 lira bu da.
Hı hı.
İçeriği de şöyle. Bak 2 adet pasta tabağı varmış. Ben söyleyeyim. 1 adet servis tabağı, 2 adet zeytinlik, 2 adet çay tabağı, 1 adet reçellik, 2 adet.
Tabağı. 2 adet reçellik, 2 adet kayık tabak, 2 adet de cam bardağı varmış.
Heh, tamam öyle işte.
26 santim 400 liraymış bu.
Tamam şöyle bir bakalım. Bak bunlar yeni gelecek ürünlerden 1 Mayıs'ın mı?
Yeni gelecek ürünlerden.
Daha mı sonra?
Yani tarihini bilmiyorum.
Tarihini bilmiyoruz ama bunlar yeni gelecek ürünlerden. Zaten kataloğa bakınca anlarsınız. Mehtap'ın derin tenceresi arkadaşlar. 24 santim 649 lira. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Zaten bunları bekliyorduk. Kaç gündür böyle burada bulduk.
Bir de bunun sığ tenceresi var. O da 26 santim. Ona da bakalım.
Bir de ona bakalım. Şöyle şunu bırakayım da ona bakayım. Şöyle bak. Bu da bu da aynı fiyat.
Bu da aynı fiyat.
Bunun modeli farklı. Ben şimdi size göstereyim nasıl olduğunu. Bak. Bu da bu şekilde.
Bu da pilav tenceresi gibi yani.
Bu da pilav tenceresi gibi. Harika, bayıldım bunların modellerine.
Bunlar aynı.
Bunları arıyorduk, bulduk burada.
Şöyle buzluklar var. Bunlar da yeni ürünler.
Tamam, onları da söyleyelim.
Şöyle 24.95'miş bunların fiyatı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak buraya erkenden gelmiş, size gösteriyoruz.
Evet, bizim şoka erkenden gelmiş arkadaşlar. Biz zaten hep böyle yeni erken çekim yapıyoruz.
Güncel erken çekim yapıyoruz.
Yeni yeni ürünleri buluyoruz bildiğiniz gibi zaten. Şöyle.
Şöyle masa örtüleri var.
Tamam.
85 lira bunlar da.
Bunların ölçüleri de 140'a 140. Bunlar da yeni.
Şu da piknik örtüsüymüş, 40 lira.
Bunlar PVC masa örtüsü. O seninki, o piknik örtüsü.
Piknik örtüsü.
O farklı.
Hı hı.
Bir de şöyle bakalım başka renkleri var mı? Yok. Şu. Şu farklı, dur. Bunu da göstereyim. Bak şöyle. Şöyle bak. Bu güzelmiş ama şu. Bir de şuna bakalım. Bu da farklı bak. İyi ki baktım ben bunlara. Gördün mü? Bunlar PVC. Gayet de güzeller.
Buzluklar arkadaşlar yeni gelmiş. Bak mesela şuradan başlayalım anne.
Şuradan başlayalım. Baskılı midi hurç 39,95. Ölçüleri şöyle 52, 28, 21. Şahane ürünler.
Yeni ürünler.
Bayıldım vallahi. Bunların hepsi yeni arkadaşlar. Şöyle tencereli mega hurç var. Bu da 64, 41, 35 ölçüleri. Bunların evet.
55 lira.
Şöyle 4 bölmeli var.
Dolap düzenleyici.
Dolap düzenleyici. Bunun fiyatı da 64,95. Şöyle gördüğünüz gibi. 30'a 72 ölçüleri.
Hı hı.
Gayet de güzelmiş.
Şu var.
Tamam.
Baskılı maxi uç kulplu 44.95.
Bak şöyle. Ölçülerini söyleyeyim. 64, 41, 35. Şöyle modeli. Bayağı güzel bunlar ya. Bak şöyle büyük baza altı hurçlar var.
55 lira.
Ölçüler de 74, 46, 22 şöyle. Şunları söyleyelim bir de. Bu da 12 bölmeli çekmece düzenleyicisiymiş arkadaşlar. 30, 25, 12 ölçüleri.
39,95.
Bak şöyle şeyleri. 12 tane bölmesi var.
Kapaklı kutu Mega Boy 90 lira.
Aa, bu da çok güzelmiş. Ölçülerini söyleyeyim. 60, 40, 30 santim. Şöyle. Gayet
Bayağı büyük arkadaşlar. Şurada göstereyim size boyutunda.
çok büyük. Boyutu büyük yani. Bir de şunlara bakalım.
O da ne bu?
Küçük baza 6 hurç bu da. Küçük baza. Neyse.
Onun fiyatı hangisi acaba?
Ölçüsü ne onun?
Maxi, Mega. Yani ben bundan çok emin olamadım.
Neyse bunu bırakalım. Bunu şimdi bilemedik.
Hı hı.
Burada bir
Sanki yazmıyor fiyatı. Çünkü bunlar Mega ile Maxi.
Aynen onu yazmıyor. Şu yazanı söyleyelim. Çok amaçlı kutu var. Amaçlı kapaklı kutu. Bunu söyleyelim.
Bu da 80 lira.
Bak 30, 30, 30. Ölçüler bu şekilde. Görüntü böyle. Gayet de güzel ürünler var. SM kadın terlik 39 derece, 39 numara 229 lira. Bunları da size gösterelim. Bak gayet de güzel. Bilmiyorum bunlar yeni mi? Ben size yeni ise de bilmiyorum söylerim. Bunlarla pek emin değilim yeni olup olmadığından ama gene gösterelim. Bak şöyle çocuklar için var.
Çocuklar için olanlar da 179 liraymış.
Tamam. Onları da söyleyelim. Şöyle. Bak kırmızısı var. Mavisi var. Şunlar bayan için.
Hı hı.
Şunlar da erkekler için. Gayet de güzel ürünler.
Şöyle bir tane sahan var. 20 santim.
139 lira bak. Yanmaz, yapışmaz. Kolay temizleniyormuş. Bir de şunu söyleyelim. Orada Galaxy'nin bir tenceresi var ama.
Yok, yazmıyor onun fiyatı.
Yok mu? Şu değil mi?
Esse diyor.
Ha, şurada bir tane var ama onun fiyatı yok. Şöyle şunlara bakalım. Şunlar da varsa Esse'nin.
Derin tencere 500 lira işte. Şu.
Ha, 500 lira şu.
Ama şey laflı. Ay, alttan çıkıyor.
Ha, alttan çıktı. Ha.
Boş ver, elleme.
Yok, ellemiyorum zaten. Şöyle, şöyle göstereyim size. Öbürleri de mi aynı?
Evet, hepsi aynı.
Tamam.
Derin tencereler.
Tamam, tamam. Şurada bir şey daha var ama basık tencere var bir tane de.
Kumsalınmış o.
Ha.
O da 350 liraymış.
Ha, şurada.
Hı hı.
Şöyle göstereyim gene. Bakın kapları var. 79,95. Ben de diyorum nasıl hatırladı kaç.
Yok, orada yazıyor, oradan gördüm.
<laughs> Bak şunlar.
Bunları da gösterelim size.
Bir de şunları gösterelim. Şunlar beslenme kutusu var. 3 katlı. 139 liraymış. Bak şöyle gayet de güzel. Şunları gösterelim size. Baharat.
Baharat seti ikili 99 lira.
Tamam. Onları da bir gösterelim şöyle.
Bak. Gayet de güzel ürün.
Hı.
Şuraya koyayım ben.
Buraya koy.
Şöyle size ayrıntılı bir şekilde gösterelim. Çok güzel ürünler. Bayıldım bunlara bak. Şöyle.
Çok güzel.
Harika valla.
Bak şurada yeni bir ürün gördüm.
Tamam, onu da söyleyelim.
Gold peçetelik 99 lira.
Hani aa süper. O yeni gelecekti.
Evet, yeni gel. Kara aynalı peçetelik diye geçiyor.
Aynen aynen. Dur açalım.
Arkada kalmış ama gördüm.
Aferin sana vallahi hemen buldun. Bak şu.
Hı.
Bak bu da yeni. Şöyle gösterelim.
Bu peçetelik arkadaşlar. Fiyatı da 99,95. Yeni gelecek ürünlerden yine size erkenden bulduk, gösteriyoruz.
Altın gibi. Baksana ne güzel. Harika bir ürün. Borosilikat cam mısır patlatma kabı gelmiş. Bu da yeni bir ürün. 229 lira. Şöyle size göstereyim.
Demliğe benziyor değil mi? Hı hı.
Evet, demliğe benziyor. Bundan merak ettim. Bundan alıp bir denemek lazım. Nasıl oluyor acaba, değil mi?
Evet.
Şöyle
Bernardo'nun kahvaltı takımı var. 500 liraymış bu da.
bak şöyle göstereyim size.
Açığı var, şöyle gösterelim.
Var var. Açık bulmuşken.
Kaç parça bu? 9 parçaymış.
9 parça. Bir de şunu göstereyim ben size.
Hı hı.
Böyle açık kutuda var.
Hı. Güzelmiş.
Gayet de güzel. Bak bir yerinde bir kusur da yok.
Evet. İki kutu var burada zaten.
Aynen iki kutu. İyi olur.
Şöyle borcamlar var Paşabahçe'nin. Bunlar da 1950 cc 80 lira.
Bak şöyle göstereyim. Dur ters olmasın. Bak bu şekilde.